10. Sınıf Kimya Ders Kitabı Sayfa 88 Cevapları. Pasifik Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kimya Pasifik Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 88 araştırınız. İyonik bileşiklerin bazıları suda çok, bazıları az çözünürken bazıları da çözünmez. Bunun nedenini araştırınız. Cevap, bunun sebebi bir asit ile bazın reaksiyona girerek birbirlerinin asit ve bazlığını nötrleştirmesidir. İkinci alıştırmaca N03, 2, KF, K3PO4 bileşiklerinin suda çözünme denklemlerini yazınız. Cevap 10. Sınıf Pasifik Yayınları Kimya Ders Kitabı Sayfa 88 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.